Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tam yedi tane pet pod açacağız. Hadi hemen başlayalım. Bunların hepsini e, nasıl aldığımın videosunu çekerim zaten, siz de görmüşsünüzdür. Çünkü bu güncellemede tam yedi tane bedava pet pod verildi dünyanın farklı yerlerinde. Şimdi hemen başlayalım. İlk baş en merak ettiğim yumurtayı açmak istiyorum. Cadılar Bayramı Dost Yuvası. Ee, bundan kara kedi gibi petler çıkabilir ama ben kara, kara kedi gibi petler yerine başka pet, petler çıksın istiyorum ama içinde başka hangi petler vardı pek hatırlamıyorum. Şimdi ben buraları durduracağım. Ee, reklam izleyip birazını geçeceğim daha ucuz olması için. Arkadaşlar bu şimdi yedi elmas oldu ve en merak ettiğim kutuyu, e, ay kutu, <laughs> pet botu açıyorum şimdi. Ee, birkaç tanesinde yani birkaç tanesinde kuzenimi açtıracağım yanımda. Şu an küçük kuzenim. Lütfen çok güzel bir şey çıksın. Çok güzel. Bu arada çok güzel bence Joker Sadık Dost çıkması. Bu kutunun içinde daha güzel şeyler var mıydı bilmiyorum. Ama ben Joker Sadık Dost'a aşırı çok sevindim. Şimdi buradan e, hangisini açmak istiyorum? Dino Dost Yuvası'yla Survival Dost Yuvası'nı açmak istiyorum aslında. Survival Dost Yuvası şu an oyuna geldi. E, elli elmasa. Bunun içinden de yani bunun içinde güzel petler var zaten. Hatırladığım kadarıyla Doberman falan vardı içinde. O çıkarsa mesela sevinirim. Çünkü o yüz elmas. Bu şu an elli elmasa gelmiş. O yüzden. Şimdi e, kuzenime açtıracağım bir tanesini. Şunlardan bir tanesini seç. Me- Onu ben açmak istiyorum.
Bunu. Tamam benim.
Tamam peki. Kuzenim bunu açmak istiyorum. Ben de açmak istiyordum. Neyse şimdi biz bunun...
Elmasını harcayayım mı?
Hayır harcama. Şimdi arkadaşlar bu arada ben e, şimdi bunu, bu pet botu açtıktan sonra elmas biriktireceğim. Çünkü e, az elmasım kaldı. Normalde daha fazla elmasım vardı ama harcadım. O yüzden neyse. Şimdi e, biz bunu hemen reklamlarını geçelim gelelim. Arkadaşlar şimdi bu da yedi elmas kaldı ve bunu kuzenim açacak. Tık.
Açıyorum.
Olmadı. Hadi üzerine tıklama.
Ay ne?
Evet. Hadi bakalım çok güzel bir şey çıksın. Bende vardı zaten.
Tamam.
Olsun. Bir şey olmaz.
Güzel. Güzel.
Güzel.
Evet.
Ben buradan e, şey çıksın istiyordum. Kırmızı olan çıksın istiyordum. Çünkü bu bende vardı.
Abla, abla ben bundan ne çıktığını düşünüyorum.
E,
Onu ben
ben bundan neler çıktığını biliyorum. E, yarış tavşanı falan çıkıyor. Bundan Amigo tavşan çok çıksın istiyorum. Umarım Amigo tavşan çıkar.
Onu da ben asabilir miyim? Onu.
Bilmem.
Ben şimdi buradan merak ettiğim bir e, dost yuvasını açacağım.
Açayım mı?
Şunu çok merak ediyorum. Ses yapma ablacığım. Ses yapma. Ses yapıyorsun bununla. Şimdi ben buradan Survival dost yuvası var. Bir de e, uyanık dost yuvası var. İkisini de çok merak ediyorum. Tuhaf dost yuvasıyla vahşi dost yuvasını biliyorum sanırım. O yüzden ilk Survival dost yuvasını açalım. Arkadaşlar şimdi e, ben videoyu durduracağım. Buradaki reklamları geçeceğim. Ve elmas biriktireceğim hemen hızlı bir şekilde. O yüzden gö- sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu dost yuvasının altı elmaslık şeyi kaldı ve ben de birazcık elmas biriktirdim. Şimdi hemen açalım. Evet, basıyorum. Umarım çok güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım, ben basacağım Nehir'cim. Sen başka basarsın. Bir dakika. <laughs> Çok güzel bir şey çıksın istiyorum. Gayet güzel. Nehir, bu Nehir'de de vardı.
Ben de var. Evet, ben de var.
Evet. Çok güzel. Şimdi sıradaki dost yuvamız bence hangisi olsun? Nehir seçsin.
Hmm, bu.
Sen şunu çok merak ediyordun değil mi? Tamam, onu sana açtıracağım.
Tamam.
Ondan Amigo tavşan çıksın çok istiyorum. Bende yarış tavşanının bineği var hatta. Umarım bundan Amigo tavşan çıkar.
Elmasımız gitti, elmasımız gitti o yüzden. Reklam.
Evet, şimdi e, reklam izleyeceğiz.
Reklam.
Geleceğiz ve sonrasında açacağız. Arkadaşlar şimdi meslekler dost yuvasında kuzenim açacak. Umarım Amigo tavşan çıkar.
Ben de şöyle, ben de tıkarak arkadaşlar yapamayız.
Ben Amigo tavşan istiyorum. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, bende vardı zaten.
Neyse.
Hem de benimki binekti. Neyse arkadaşlar.
Neyse böyle.
Yarış tavşanına biri bana Amigo tavşan ve verebilirse lütfen bu videonun altına yazsın. Neyse. Şimdi e, hangi şeyi açacağımızı seçelim. Ben buradan uyanık dost yuvasını açmak istiyorum. Evet, bunun reklamlarını geçelim ve e, elmas biriktirip açalım. Evet arkadaşlar, bu uyanık dost yuvasını da açıyorum, açıyoruz şimdi. E, bundan ne çıkacak çok merak ediyorum açıkçası. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım, açalım. Aslan mı? Neyse, güzel. Ben de aslandan sanırım birkaç tane vardı. Ee, binek yaparım. Zaten bir tane binek aslanım da var. İki binek yaparım. Hatta belki size hediye ederim. O binek yaptığımı bilmiyorum. Neyse, şimdi tuhaf dost yuvası ve vahşi dost yuvası kaldı. Bunlardan tuhaf dost yuvasını açacağım. Vahşi dost yuvasından da bozayı çıkmasını istiyorum. Bozayıları çok seviyorum oyundaki.
Evet. Şimdi e, bunlar için de elmas biriktireceğiz. Arkadaşlar e, şimdi şöyle bir şey yapmaya karar verdim. E, şu an elmas biriktiremiyorum çünkü elmas biriktirmem için gereken tüm görevleri tamamladım. Ben de bu yüzden e, o, o pet podları da yarın açmayı düşünüyorum. O yüzden de yarın elmas biriktirip açacağım. E, ve onların açtığımda içinden neler çıktığını e, topluluğa atarım. O yüzden videomu, izle- videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sen de görüşürüz Nehir. Hayır.
Hangisi? Görüşürüz.